Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 31 Aralık Cuma İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Yılın son tahminidir arkadaşlar. Tahminlerime geçmeden evvel kısaca bir bugünkü İzmir analizlerine bakalım. Kurgumuz 5'te kaldı. Son ayaktaki bankomuz yarışa çıkınca orada yattık arkadaşlar. Yıllık plasa için 3 numara Atuş'a dedik. Bu da 3 numara Aydın'ı geldi. 4 at içerisinde önerdik arkadaşlar. Bu da 9 numara Oğlu Mutlu geldi. 3 numara Boğacan alternatif banko dedim. Boğacan'ı tek atmayan arkadaşlarımız 1'den 9'a kadar bir sıralama verdim. Oğlu Mutlu geldi. Burada 2 numara Baba Cercer alternatif banko dedim. Rakip 1-5 dedim arkadaşlar. Sıralı üçlü bitti arkadaşlar. 1, 2, 5. Buraya 3-1 dedim. 1 numara geldi. Burada 7 numarayı döne dönerse el değiştirdi. Hakan Cantınaz aldı dedim. Özellikle 7 numarayı söyledim. Kalkalat olduğunu söyledim. 7-1 orta ölçekli kupalar için yeterli dedik. 7 numara geldi. Son ayakta ise Black Mesa Banko dedik. Yarışa çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu atın sıkıntısı varsa altılı ganyan başlamadan niye yarışa çıkartmıyorsunuz? Sıkıntısı yoksa niye koşmadı? Ha, Doğu Beyazıt geldi. Biz bir numarayı banko deyince AGF'de 2 numara olunca biz burada yattık arkadaşlar. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, ben tuşa basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa ben tuşa basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmakta, ben tuşa basmakta tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, ben tuşa bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Yarın İzmir'de gün üzerinde 8 koşulu bir program vardır. Saat 6'ya çeyrek kala birinci koşuda dörtlü ganyan, saat 7'de üçüncü koşuda altılı ganyan başlar. Biz Birinci koşuya başlayalım arkadaşlar. Saat 6'ya çeyrek kala birinci koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Buraya atın 3 numara Four Stroke. Alternatif bir bankodur arkadaşlar. Rakip 2 numara Color of Fire ve 6 numara Last Anturke. Yani 5 numara Koca Metan. 5-6 ekürüdür arkadaşlar. 3 alternatif bankodur. 4 yani için 2 rakip 2 6. Saat 6.30'da ikinci koşu. Şartlı 5. 3 yukarı İngilizler 2 metre kum. 7 plasa baş arkadaşlar. Buraya atın 2 numara Brentwood. Daha sonra 3 numara Grey Wolf. 1 numara Dobra. 5 numara orijinal diyeceğim arkadaşlar. 2 kaçak önerdim. 2 sprinter. Dobra ile orijinal kaçaktır. Brentwood'la Grey Wolf sprinterdir arkadaşlar. Saat 7'de 3. koşu altılı ganyan başlar. Şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Buraya ilk atım 3 numara Ankuni. Daha sonra 7 numara Şanara. 3 7 arkadaşlar orta ölçülük pula için yeterlidir. 2 atla orta ölçülük pula için bu iki at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Ralala, 1 numara Clear Queen, 2 numara She's the Show ve 8 numara Grand Medusa diyeceğim. Saat 7.30'da 4. koşu. Handikap 15. 4 yaş Araplar 2 metre kum. Arkadaşlar burada 5 numara Cihan'ın Gülü alternatif bankodur. 5 numara Cihan'ın Gülü alternatif bankodur. Arkadaşlar dörtlü ganyan oynayan arkadaşlarımız buraya söylediğim 3 atı yaz arkadaşlar. 3 2 6. Buraya 2 3 1 5. Buraya 7 3. Daha sonra bütçe dahilinde atarlar arkadaşlar. Buraya da 5 numarayı tek atın. Dörtlü ganyan oynayan arkadaşlarımız için. 5 numara Cihan'ın Gülü alternatif bankodur. Rakip 4 numara Malatya Gülü. 8 numara Arslan Kraliçe. 9 numara Eliçan. 2 numara Tavus Kuşu. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu 1 numara Polatlı Gülü'nü de dahil edebilir.
Saat 8'de 5. koşu. Handikap 17. 3'e yukarı İngilizler 1600 metre kum. Burada ilk atım 3 numara Poker Face. Daha sonra 5 numara King of İstanbul. 6 numara Warmheart ve 7 numara Cameron diyeceğim arkadaşlar. 3, 5, 6, 7 dedim arkadaşlar. Saat 8.30'da 6. koşu. Şartlı 5, 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Burada 2 numara Can Olcan kurgu bankumuzdur. Kalemi Can Olcan'a kırdım arkadaşlar. Burada takip adım dirlik var. Korkuyorum ama bir yerde bir risk alacaktık arkadaşlar. Yani favori açacak Can Olcan. Bundan 19 gün evvelki yarışı sert gruptaydı. İnşallah yarın burada mikser takip atım. Aslanım takipteki bir at. Dirlik takipteki bir at. Daha da sizlere önerdiğim. İnşallah bunlar gelmez. Yarın Can Olcan gelir. Temelimiz o olsun arkadaşlar. Can Olcan Banko. Saat 9'da 7. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar 8 at koşu 8 tayın koşusuna bakmayın arkadaşlar. Burası zor bir meydan. Favori da gelebilir. O ayrı da var arkadaşlar. Buraya atım 5 numara Mindbab Moore. Bundan 15 gün evvelki yarışı beğendim ikinciliğini. Daha sonra 7 numara Osiris, 2 numara Çerkez Bey, 3 numara Gold Rocks. Orta ölçekli kupa için bu 4 at yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 4 numara Johnson Born ve 8 numara Arya kuşunu değerlendirebilir. Saat 9.30'da 8. koşu altılı gelen son ayağıdır. Satış 1. 4 de yukarı Araplar 1600 metre kum. Buraya geldim takipteki 3 numara çok yakın. Daha sonra 4 numara Fırat'ın öfkesi. 1 numara Babi Bey. 5 numara Nerinoğlu. Ve 6 numara Karaçula diyeceğim arkadaşlar. Yani 3, 4, 1, 5, 6 dedik. Arkadaşlar şöyle kısa bir analiz yaparsak buraya 5 at önerdim. 3, 4, 1, 5, 6 dedik.
Buraya orta çocuk pula için 5, 7, 2, 3 büyük oynayan arkadaşlarımız 8'de 4'ü dahil edebilir. 2 numara bankodu. Ve 3, 5, 6, 7'di. 4 at önerdi. 5 numara alternatif banko dedik. Rakip 4, 8, 9, 2, 1. Buraya orta ölçekli pula için 7, 3 yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5, 1, 2, 8'lik arkadaşlar. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şimdi isteyen arkadaşlarımız iki bankoyla girebilir. Can gününü güvenebilir. İsteyen arkadaşlarımız tek bankoyla oynayabilir. Benim değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Arzu sizindir. Orta çocuk pul yapan arkadaşlarımız için ilk ayakta 7-3 dedik. İki bankoyla girseler 6, 30, yani 150 12 TL'lik bir şey oluyor. 12 TL kupon bedeli 12 TL. İki bankoyla oynarsalar ilk ayakta 7-3 geçerseniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum size bir faydamız olur. Umuyorum başarılı oluruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Bol şanslar.